Açıyorum. Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Eski dünyadaki canavarları araştırdığımız bu videomuzda inanılmaz olaylar oldu. Birazdan sizlerle paylaşıyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Aşırı korkunç video. Like atmayı unutmayın. Ya ağzıma niye tuttun onu?
Bu ne ya Gugu? Al ya niye?
Hayır.
İçime bir şey oluyor benim.
Şuraya bak, lazer koymuşlar amına koyayım. Buna kim basar ki? Bunun üstünden altından geç, altından.
Geçiyorum.
Yarrağımı geçersin, yarrağımı. Geç bakalım. Bak öldü gerizekalı.
Bir dakika, mikrofon almamız lazım.
Benim mikrofon gitti.
Gerizekalı öldü.
Ha canavar geldi, canavar geldi.
Çek, çek, çek.
Aa ya.
Bize bir sıçma hikayeni anlat bakalım.
Aa, hayır, gelme sen, sakın gelme.
Aa yakalandı, yakalandı abi. Abi sen de yakalandı.
Bize bir sıçma hikayesini ananı sikim, beni aldı ya.
Saat bedava, saat bedava fırlatıyorum.
Bize bir anını anlatsana. Keltoş orospunun oğlu. Niye geldin bu programa? Sen ananı sikeyim ben sen. Orospunun çocuğu. Ne oldu lan? Karı avlamaya mı geldin? İt köpek. Senin ben belanı sikeyim. Var mı bir sıçış hikayen var mı orospunun oğlu? He? Bilet mi istiyorsun? Yarrağımı alırsın, yarrağımı. Tamam, size 3 tane konser bileti verdim. Tamam, 3 tane konser bileti verdim. Bir tane de porno CD'si bırakıyorum.
İzlenmem Allah. 2K oldu.
Burada niye ışık yanıyor lan? Kim yaktı bu ışığı?
Abi bir şey diyeceğim.
Hangi orospunun oğlu yaktı bu ışığı? Bu videoya like atın, like. Like atmayanı çıkı düşsün.
<laughs> Ya en güzel.
Bak gelmiş 1.9.